Camidedir. Bedeni dışarıda olsa bile kalbi buraya bağlıdır. Öncelikle Rabbimiz bizim kalbimizle cami arasındaki bu ilişkiyi yaşamayı bizlere nasip eylesin. Dışarıda da ifade ettim. Kur'an-ı Kerim bizim neden yaratıldığımızı anlatan yüzlerce ayet-i kerimeyle doludur. İnsanın varoluş gayesi, yaratılış gayesini anlatmak Kur'an-ı Kerim'in üzerinde durduğu en önemli konulardan bir tanesidir. Bunlardan bir tanesi insanın yaratılış gayesini ifade eden bir ayet şöyledir. Huvellezî enşe'ekum minel ardı vesta'marakum fîhâ. Allah sizi yeryüzünden yarattı ve sizden yeryüzünü imar etmenizi istedi. Demek ki bizim yaratılış gayelerimizden bir tanesi de bütün yeryüzünü imar etmek. Ancak yeryüzünü imar etmek, binalar dikmek, uzun gökdelenler yapmak değildir. Yeryüzünü imar etmeye nereden başlamamız lazım? Kalpleri imar etmekle başlamamız lazım. Eğer biz gönülleri imar edemezsek, yeryüzünü de imar edemeyiz. İşte camilerimizin varlık sebeplerinden bir tanesi de bizim yüreklerimizi imar etmek, gönül dünyalarımızı tamir etmek ve bu yolda bizim bütün yeryüzünü imar etmemize yardımcı olmak. Cami bizim ibadet mekanımız ama sadece ibadet mekanımız değil. Biz bu namazı Mersin'in her yerinde kılabiliriz. Temiz olan bütün toprağa biz secde ederiz ve namazımızı kılarız. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem "Cu'ilet liyel ardul mesacid" buyuruyor. Allah bana yeryüzünü mescit yaptı buyuruyor. Yeryüzü bize mescittir. Biz her yerde namazımızı kılarız. Peki neden cami yapıyoruz? Namazla birlikte kalplerimizi buluşturmak için. Namazla birlikte yüreklerimizi birleştirmek için biz camileri yapıyoruz aynı zamanda. Bize o kardeşlik ruhunu yaşattığı için biz ibadeti birlikte yapıyoruz. Onun için cemaatle namaz tek başına kılınan namazdan çok daha üstündür, çok daha faziletlidir. Hocalarımız buradan size hitaben tam namaza dururken bir şey derler. Ne derler? Aziz cemaat, safları sık ve düzgün tutun. Şimdi ona bir cümle daha ilave ettiler. Telefonlarınızı kapatın diyorlar ya.
Maalesef o da ilave oldu. Keşke hiç, yani mümin hiç olmazsa camiye girdiğinde bütün bu ağyar ile ilişkisini kesip yar ile baş başa kalabilse. Hocaların saflarınızı sık ve düzgün tutun ifadesi sakın ha sakın sadece omuzlarınızı aynı hizaya getirmek olarak anlamayın. Onun bir manevi bir manası daha var. Ruhlarınızı birleştirin demek. Kalplerinizi kaynaştırın demek. Birbirinizin farkında olun. Kardeş olduğunuzun farkında olun demek. Safları sık ve düzgün tutmak. Eğer biz aynı omuz omuza namazı kılıyor, birbirimizle selamlaşmadan, birbirimizle konuşmadan, birbirimizle tanış olmadan ayrılıyorsak, istediğiniz kadar ayaklarınız ve omuzlarınız aynı hizada olsun, o çok sık ve düzgün bir saf olmuş olmaz. Onun için caminin en büyük hikmetlerinden bir tanesi kalplerimizi birleştirmek, ruhlarımızı kaynaştırmak, bizi kardeş kılmak, Allah'ın huzurunda kardeş olduğumuzu bütün hem Rabbimize göstermek, hem bütün insanlığa göstermek en önemli hikmetlerinden bir tanesi. İkinci büyük hikmeti, cami aynı zamanda bizim bilgi mekanımız. O yürek, şu içinde durduğum mekanın adı mihrap. Mihrap ne demek biliyor musunuz? Bizim Türkçe'de kullandığımız bir harp kelimesi var ya, mihrap o kökten gelir. Ama bu cephelerdeki sizin bildiğiniz küçük savaşlar değil. Çünkü bu mekan bize her türlü kötülükle, kinle, öfkeyle, yalanla, dedikoduyla, gayri ahlaki her şeyle harp etmeyi bize öğrettiği için bu mekanın adı mihrap olmuş. Biz imamımızla birlikte, imamımız bizi bu mihrapta temsil eder, hep birlikte mihraba yöneliriz. Çünkü şeytani her türlü düşünceden uzak olduğumuzu, onlara karşı nefsi bir harp ilan ettiğimizi, hani Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Bedir Savaşı'ndan Medine'ye geldiğinde bugün cihadi asgardan cihadi ekber'e döndük buyuruyor. Büyük cihattan küçük cihada döndük. Küçük cihattan büyük cihada döndük. Büyük cihat nedir diye soruyorlar. Nefsinizle cihad etmek.
Nefsimizle cihad etmeyi öğrettiği için bu mekanın adı mihrab olmuştur. Peki minber ne demek? Minber de bilginin nura dönüştüğü yer demektir. Minber, ilmin ışığa dönüştüğü yer demektir. Çünkü biz burada Rabbimizi öğreniyoruz. Peygamberimizi öğreniyoruz. Kitabımızı öğreniyoruz. Birbirimizi sevmeyi öğreniyoruz. Kainatı sevmeyi öğreniyoruz. Rabbimizi sevmeyi öğreniyoruz. Bizim aynı zamanda bilgi mekanımız. Camilerin bir özelliği daha var. Camiler aynı zamanda özgürlük mekanlarıdır. Özgürlük simgeleridir. Bizim İstiklal şairimiz camiyi, ezanı, mabedi İstiklal Marşımıza yerleştirmiş. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin önce diyor ki değmesin mabedimin göğsüne namerhem eli. Değmesin mabedimin göğsüne namerhem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. İstiklal Marşı'na yerleştirmiş ezanı, camiyi, mabedi. Çünkü milletimizin tarih boyunca istiklal ve bağımsızlık simgeleridir aynı zamanda mabetlerimiz. Dışarıda söylediğim bir şeyi tekrarlayarak sözümü bitiriyorum. Dedim ki, Mehmet Bey dedim, Mahmut Bey. Mahmut Bey annesinin hayrına bize çok güzel bir mabet inşa etti. Bize düşen de burayı imar etmek. Ama hakkıyla imar edebilmemiz için kalbi buraya bağlı gençler yetiştirmemiz lazım. Burayı doldurmamız lazım. Kalbi camiye bağlı gençler yetiştirmemiz lazım. Gençler, çocuklarımızın yüreklerine cami sevgisini aşılamamız lazım. Hanımefendiler bakın böyle bir şeyin arkasından bakıyorlar. Hanımefendiler camilerimizde en az Allah'ın erkek mümin kulları kadar ibadet hayatına katılabilmeliler. Bu bizim Peygamberimizin bize emanetidir. Onun mescidinde günlük 5 vakit namazda, cuma gününde, bayram gününde hanımlar aktif olarak camiye katılmışlar. Hatta Resul-i Ekrem hutbe irad ederken bir hanımefendi arkadan rahatlıkla ayağa kalkabilmiş, sorusunu Allah'ın Resulüne yöneltebilmiştir.
Dolayısıyla ailelerimizi biz camiden uzaklaştırdık. Bunu nereden aldık ben anlayamıyorum. Peygamberin hadislerini okuyan bir insan olarak, talebe olarak bu anlayışı biz nereden ithal ettik, nereden getirdik ben anlamış değilim. Çocuklarımız, gençlerimiz, ailelerimiz camiyle hemhal olmalılar. Caminin içerisine giren insan İslam'a olan aidiyet duygusunu yaşar. Şu kubbeyi seyreden insan, şu mihraba yönelen insan Müslüman olma bahtiyarlığının tadına erer. Biz kadınlarımızı, çocuklarımızı, gençlerimizi neden bundan mahrum edelim? Tekrar hepinize hayırlı olsun.